Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft yüz gün hayatta kalacağım ama bunu hardcore'da yapacağım. Çok uzatmadan hızlıca videomuza geçelim. Biraz ağaç topluyorum, izle. Tamam, şimdi bir tane şuradan craftingimizi yapalım. Tamam, şunu şöyle koyuyoruz. Tamamdır. Bunu buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar buradan bir çubuk yapalım. Şuradan bir kazma. Lan yanlış koy- koydum ya. Tamam, kazmamızı yaptık. Şimdi hızlıca taş toplayalım.
A few moments later.
Tamamdır. Birazcık taş topladık. Şimdi şuradan çıkmamız lazım. Şöyle çıkalım hızlıca. Lan çıkamıyoruz. Tamamdır, güzel. Şimdi şuradan tas kazma falan işte balta falan işte şimdi hızlıca onları yapacağım. Şuradan baltamızı da yapalım. Mis gibi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar birazcık da odun toplayacağım. Bu kadar. Haydi izle. Tamam, şimdilik bu kadar odun yeterli bence. Şimdi birazcık da et alalım yani, öyle değil mi? Gel bakalım buraya domuzcuk. Domuzcuk gel buraya bak. Domuzcuk ne yapıyorsun ya? Gel buraya, tamamdır. Şimdi de birazcık et toplayalım. Tamam, şimdilik bu kadar yeterli. Bence yani yetecek kadar topladım gördüğünüz gibi. Bayağı bir var ya. Şimdi ev yapabilirim ya da şuradaki madene bakacağım. Biraz büyük gibi bakalım. Şimdi gel bakayım buraya. Tamam. Şöyle dikkatlice arkadaşlar bu madene inmem lazım. Sorun olmaz da şu kömürleri alalım. Kömür lazım oluyor biliyorsunuz. Tamam, yeterince topladım. Şimdi şu madene inelim. Bakalım madem ne var, ne var. Şuradan meşale yapalım hızlıca. Tamam, bunu sol elimize alalım. Dikkatlice, tamam, şuradan zıplaya ya ya boş ver ya. Normal kırayım. Tamam, bu kadar yeterli bence. Hop. Yani canım daha var yeterince, tamam güzel. Aslında dur dur dur, ne oluyor ne oluyor oğlum? Dur lan, sakin ol lan. Bak üç kalbim var, sakin ol. Stres yapma, sakin ol. Tamam, sakin ol. Hop. Tamam tamam. Siz, siz iyisiniz, iyisiniz. Şuradan hızlıca kapatayım kendimi. Şunu şöyle koyayım. Hızlı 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 hızlı. Tamamdır. Sorun olmaz diye üç kalp yaşarız ya. İnşallah yaşarız yani. Hızlıca şuradan fırın yapıp etleri koymam lazım. Yoksa bu gidişle öleceğim yani. Yani ölmem diye düşünüyorum da hadi hayırlısı ya. Dur hızlıca fırınlarımı koyalım. Koy koy. Şu etleri koyarım. Koyarım. <laughs> Neyse. Şuradan şunu koyduk. Buradan bunu koyduk. Tamam. Şimdi bunların pişmesini bekleyeceğiz. Bunların pişmesini beklerken siz de like... Aa, demir var lan. Aa, aa bak ne, ne kadar güzel tutuyorum lan meşaleyi. Yeni fark ettim. Neyse. Siz de like atmayı unutmayın ha. Video sonuna kadar izleyin. Like atın. Tamam, hızlıca bir dışarı bakalım. Şurada demiri alacağım. Oraya şuradan gidelim. Diyeceğim şurada demir var. Şunları toplayalım. Sonra o diğer demiri toplarız. Ya umarım zombi falan yoktur ya. Şimdi olursa sıkıntı çıkarıyor da baya.
Neyse toplayalım şunları. Hızlıca şuraya gideceğim. Aa, bir, aa bakın ne buldum. Şansa bak lan. Güzel güzel, oraya gideceğim şimdi. Şuradaki demiri de hızlıca toplayalım. Bir tane mi? Hayır. Uf. Uf, ne diyorsun? Üç tane. Dört. Dur lan, kıramadım. Dört tane. Beş tane var mıdır? Beş, altı. Altı tane mi lan? Bu da nasıl bir rezillik? Tüh, rezil maden. Bu nedir ya, neyse. Hızlıca lan ne yapalım? Şuraya mı gitsek diyeceğim. X P al ya. Dur şuraya kırak. Şu etleri alak. O zaman demirleri koyak buraya. Hop, buradan da buradan buraya. Lan ne diyorum neyse. Tamam hızlıca şuradan ee, gidelim şu adı neydi lan bunun? Dur restoran var, toplayalım. X P X P yani. De taş kazma toplanmıyor ki ya. Neyse. Nasıl gideceğiz dur. Zombi falan yok gibi. Yaratık olursa sıkıntı ya. O da büyük la burası. Allah Allah, kimse yok. Kimsecikler yok burada. Şurada demir falan var da. Tamam buraya şuradan sakince inelim. Burada sandık oluyor mu? Yok olmuyor. Dur bunları ne yapsam, toplasam mı ki? Toplayayım ya. Tamam toplanıyor. Hızlıca bunları toplayayım. Sonra arkadaşlar gidip demirlerimi alayım yani. Aa, dur dur, ne oluyor ne oluyor? Hayır. Sakin ol. Bak sakin ol. Öldürme beni, tamam. Başka yoktur umarım. Hızlıca yemek yemem lazım. Yok gibi ya. Toplasam mı ki demir? Dur bir ölmeyeyim bari. Tamam tamam sorun yoktur diye umuyorum. Ya bu seride ölürsem çok rezil olurum ya. Bari bir, bir elli gün hayatta kalayım be. Ya çok da karanlık da. Gidişim de yok. Neyse. O zaman şunları toplayalım. Bunlardan dürbün mü yapılıyordu ya? Hatırlamıyorum. Yoksa o şeyde miydi lan?
Ark'taydı ya galiba. Neyse. Bu ne oğlum böyle? Kemik bloğu gibi. Kireç taşı ne ya? Böyle bir taş mı vardı lan oyunda? Neyse. Oynama oynamaya bir fosil olmuş ya. Demirlerin yanına gideyim. Tamam, demirler pişmiş galiba. Ha, buradan bunları alalım hızlıca. Şunu koyalım, bunu alalım. Gel lan buraya. Tamam, hızlıca buraya crafting'imizi koyup bir zırh falan yok la, zırh yetmez ya. Tamam, baltayla kazmaya yetiyor galiba. Dur çubuk yapalım hızlıca. Tamam, çubuğumuzu yaptık. Şimdi buradan kazmamızı yapıyoruz. Sonra baltamızı yapıyoruz. Sonra ne yapabilirim lan, bir dakika. Neye yetiyor ki ya bu? Ayakkabı yapabilirim herhalde. Kalkan yapayım ya. Kalkan işe yarar, bayağı işe yarar. Dur hızlıca şunu koyalım. Dört tane dört tane ile ne yapabiliriz? Ayakkabı yapabiliriz. Ayakkabı yapalım. İyidir, güzeldir. Korur bizi. Üf, şekil oldum he. Yani beğenmeyen ne bileyim yani. Ne top falan <laughs> neyse. Beğenmeyi unutmayın he. Bayağı şekil oldum lan. Oğlum kendime aşık oldum lan. Tamam arkadaşlar, madenden çıkıyorum artık. Yani creeper falan kestim. Biraz da daha demir topladım. Biraz mesale falan.
Yani bu kadar şey yaptım. Bence yeterli, oraya göstermesem de olur. Canını sıkılabilir diye. Neyse. Şimdi hızlıca buradan yani çıkıyoruz ya bu madenden. Akşam oldu, bir şey olmaz diye korkuyorum. Örümcekçik geliyor. Gel bakalım. Gel bakalım. Ne kadar... Oo, ne oluyor oğlum? Kocası, kocası mısın lan? Kimsin lan sen? Sakin ol, hop. Hop. Güzel. Oğlum çok iyiyim lan ben. Bak şuna çok pis gaza geldim ha. Neyse şu denizin kenarına bir ev falan yapsam diye düşünüyorum da. Aha zombi geliyor. Gel bakalım. İki tane zombi ha. iki v bir mi ha? Gücünüz buna mı yetiyor lan olası canavarlar? Neyse. Oğlum lan bir dakika. İskelet mi? Hmm, yok ya, gerek yok şimdi. Diyeceğim gördü ya. Neyse tamam, korkmuyorum zaten, gel bakalım. Benim kalkanım var, gel lan. Hop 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 yavaş. Ölmem diye düşünüyorum. Hop. Bir kendimi güvenceye alayım. Hop. Lan dur. E, hayır hayır dur dur. Tamam. Tamam tamam, geri çekiyorum, geri çekiyorum, geri çekiyorum, tamam. Hayır hayır ne oluyor? Dur dur dur, dur lütfen dur, lütfen dur. Dur lan, sakin ol, sakin ol, tamam. Tamam tamam. Kaçarım yaparım, yarım kalp. Hadi. Hadi geliyor mu, gelmiyor, tamam. Tamam, hızlıca hızlıca yerin altına girmem lazım. Çok hızlı, acele acele acele, tamam tamam. Tamam tamam, güvendeyim güvendeyim güvendeyim. Güvendeyim lan, korkmayın lan tırrekler.
İşte burada birazcık A F K kalıyorum. Gündüz olmasını bekliyorum. Ama bir iki gün falan A F K kalıyorum burada ya da üç gün. Ve dördüncü güne çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, kısa bir süre A F K kaldım. Ee, kusura bakmayın. Artık gündüz gündüz olmuştur diye umuyorum. Gün üçteyim. iki gün A F K kalmışım ya. Olsun, sağlık olsun. İki gün değil lan, bir gün A F K kalmışım, pardon. Neyse. Hızlıca buradan çıkalım, gündüz olmuş, güzel. Tamam şimdi arkadaşlar hızlıca ev yapmam lazım. Şu deniz kenarda falan yapsam güzel olur. Çünkü e, envanterim bayağı bir doldu. Yani şimdi envanterimi boşaltmam lazım. At kılıç var ya, bu nedir ya? Oğuz Aslan mı lan burası? Neyse. Şöyle bakalım. Odun falan lazım ya. Neyse et toplayalım biraz. Gel lan inekçik. Sen de gel bakalım. Sen de gel lan, ayıp olmasın, gel gel. Gel bakalım. Lan bak ama tek yemiyorsun, kalbimi kırıyorsun. Dur lan, oyun takıldı neyse. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar şurada eşek falan var, ne alaka ben bilmiyorum. Ya şimdi ne yapsam bilmiyorum ya. Güzel bir yer seçip buraya ev yapacağım. Böyle yani. Ben nereye düştüm lan? Dur mağaraya geldim. Yok gelmemişim. Hay böyle işin, neyse.
Hızlıca arkadaşlar bir güzel bir yer bulacağım. Ve oraya yapacağım çünkü gördüğünüz gibi akşam olmaya başlıyor. Akşam olmadan hızlıca evi bulmam lazım. Yani evi yapacağım yeri bulmam lazım. Evet, nereyi yapsam diye düşünüyorum da şuraya yapayım ya, deniz kenarı. İyidir, güzeldir, hoştur. Kumların üstüne yapacağım. Toşçuklar var burada.
Şimdi ilk öncelikle şuradan bir, iki, üç, dört diye çıkıyoruz. on blok olsun. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, buradan dört blok çıkıyoruz. Şimdi siz buraya birazcık hızlandırmış halde izleyeceksiniz. Ev biraz güzel olacak biliyorum. Yani biliyorsunuzdur. Neyse siz hızlıca izleyin. Ben izleyin. Ne anlatıyorum yani, neyse. Ben burayı yapıyorum, siz de izleyin yani. Bu kadar basit. Odun bitti, o yüzden hızlıca odun toplamam lazım. Şu tarafta ağaçlar var. Hızlıca gidip ağaç toplayacağım. O ağaçlarda da odun toplayacağım. <laughs> Ha ha, ne güzel komiyim, neyse. Şimdi hızlıca arkadaşlar odunumuzu toplayalım. Tamam, odun topladım, hızlıca eve gideyim derken evet. Bu creeper galiba yolumu kesiyor da sen kim patlıyor, dur dur dur. Tamam, bir şey olmaz, tamam. Suda patladığı için hasar veremedi, güzel. Tamam, çok iyi. Biraz odun topladım. İnşallah evi bitirmeye işe yarar yani, yeter yani. O yeter ya. Şimdi etrafını bitirsem yeter. Üstünü kapatmasam da olur. Bir de şunu yanlış koymazsam daha güzel olur da neyse. Şuradan bir şeyler bir şey lan ne anlatıyorum, sandık yapayım hızlıca. Lan bak yanlış ya ne oğlum. Neyse tamam. dört tane sandık yeter bence. Şöyle koyabilirsek güzel. Tamam, şunların hepsini koyacağım. Bana gerekli olanlar envanterde kalsın. Yani gerekli olmayanlar eski kalsın şimdilik. Öyle değil mi ya? İşimiz kolay olsun biraz. Tamam bakalım, şuradan demirleri koyalım. O ya kömür de kalmamış ki ya. Odun toplasam şuradan. Odun da yapabilirim. Kömürle şimdi kullanmak zor olur. Kömür bulmak falan. İlk öncelikle evi tamamlayıp ondan sonra yapsam daha mantıklı olur ya. Bilemedim ki. Hmm, etrafımı kapatsam kömür olarak mı kullansam? Çok zor ya. Zombi falan görür. Ne geliyorsun? Gel lan gel. Gel lan. Gel lan. Tamam güzel. Ne yapayım? Odun mu toplasam diyeceğim. Gel lan, senden mi korkacağız lan? Ha gel lan. Güçlendik de geldik lan. Tamam artık senden kurtuldum, güzel. Hızlıca bitti. Aa yay da çıktı galiba. Güzel, evet çıktı. Güzel güzel güzel. Şimdi evimize gidelim, bir şeyler yapalım ya. Çok boş kaldı ev. Şöyle evi tamamlasam fena olmaz da. Şunları şuraya koyalım şimdilik. Evet gündüz oldu ama bir sorunumuz var. iki saattir arkadaşlar bir Enderman bizi taciz ediyor resmen. Bakalım ne tarafta. Burada hop. Tamamdır, sonunda öldü ya. iki saattir vuruyorum ölmüyorum. Bu nedir ya? Ender incisi çıktı, iyidir, güzeldir, kullanırız. Şimdi ne yapsam, madene mi gitsem diye düşünüyorum. Ama çok tehlikeli.
Biraz odun topladım. Aa, kaplumbağa ne haber? Yiyeceğim mi lan neyse. Biraz odun topladım ve evi tamamladım. Tabii çatısını tamamlamadım çünkü üşendim. Şimdi birazcık adayı keşfetmek istiyorum. Böyle büyük bir ada falan bulsam da bu ne ya? O derin gibi lan. Girsem mi? Gideyim ya, bir şey olmaz. Şöyle bakalım bakalım. Uy. Uşağım derin la bu.
Tamam, iyi iniyorum. Bayağı karanlık olmaya başladı diyecektim. Sakin olun bak, yeni geldim bak, çok karanlık. Uzatmayın. Yapma etme kralım.
Arkadaşlar bayağı karanlıktı. Hızlıca eve döndüm ve şimdi meşale falan alacağım. Bir de zırh yapacağım. Şuradaki demirler yeter gibi. Şunu da alalım. Ee, şuradan bir göğüslük yapsam. Güzel. Bir pantolon yapsam. Bayağı güzel. Şimdi su kovası falan da yapacağım. Bayağı yakışıklı oldum bak. Dur şuradan kask yapabiliyoruz. Tamam, beş tane yetiyor kaska. Ee, kask yaptık. Ayakkabı zaten vardı. Tamam, üf, çok güçlü oldum lan. Neyse. Hızlıca kova falan yapacağım. Su alacağım. Su ineceğim çünkü bayağı zor. Ben şuradan meşaleyi alalım. Güzel. Kemik falan bırakak, bunlar çöp ya. Hepsi çöp. Tamamdır. Şunları alsak odun alalım. Çünkü odun lazım olabiliyor. Ağaçları alayım. Ekelim sonra. Etleri de alayım. Lazım olur. Tamam. üç tane yeter. Şimdi şunu, dur lan sen gel. Şuraya koy hepsini. Lazım olmayanlar envanterin diğer tarafına gitsin. Bunu da yiyelim hızlıca. Şuradan demiri alacağım bir dakika. Şuradan da al. Tamam, hızlıca bir kova yapalım. Güzel. Şimdi kovaya su alacağım ve suyla ineceğim çünkü daha rahat olsun. Bayağı bir riskli oluyor çünkü. Şuradan tuz bir suyumuzu alacağım. Hakkınızı helal, helal edin. Tamam, hızlıca tekrar mağaramıza gidelim.
Tamam, suyumu aldım. Şimdi hızlıca mağaraya geri dönüyorum. Şuradan dikkatlice. Bu arada devam için yirmi like bekliyorum. Şimdiden söylüyorum bunu. yirmi like geldikte bayağı kral.